Bir şeye karar verdiyseniz bir an önce yapın. Neden bir an önce yapın? Şu arkamda görmüş olduğunuz U dönüş bundan bir yıl önce veya 1,5 yıl önce ki parkurlarda yoktu. Bu yeni eklenmiş bir kural. Bunu da kursiyerlerin yapması bekleniyor. Belki ileride daha farklı parkurlar da eklenebilir. Kıyafet zorunluluğu gelebilir. Kamyonla ilgili farklı zorunluluklar geliyor vesaire. Yani hayatta bir şeye karar verdiyseniz bir an önce yapın. Bu Özyeğin Üniversitesi'nin kurucusu, Finansbank'ın kurucusu Hüsnü Özyeğin'in de bir söyleşisinde dinlemiştim. Yıllar önce bir bankada çalışırken patronuna demiş, bana %1 bir hisse verir misin? O da vermemiş. O da banka kurmaya karar vermiş. Bütün mal varlığının birikimini satmış. Bankayı kurmuş. O dönemlerde diyor işte belli bir paran olduğu zaman bankacılık denetleme kurumu sana bir lisans veriyordu. Sen de bankanı kurabiliyordun. Şimdi paran da olsa kuramıyorsun diyor. O yüzden siz de motosiklet eğitimi almaya karar verdiyseniz bir an önce almanızda fayda var.